Gecikme bedeli yıl sonuna kadar yurt içi üretici fiyat endeksine göre yeniden hesaplanacak. Muayenesini bir yıl geciktirmiş otomobil sahipleri 205 lira gecikme cezası yerine mesela yaklaşık 14 lira ödeyecek. İndirim büyük araçlarda çok daha fazla.
Otomobil ya da kamyonet, motosiklet veya otobüs. Resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren düzenlemeyle araç muayenesinde gecikme zamları yeniden hesaplanacak.
Gecikme bedeli indiriminden tüm araç tipleri faydalanabiliyor. İndirimden faydalanmak için ise son tarih 31 Aralık 2021.
Araç muayenesini geciktirenlerin ödemesi gereken tutara her ay %5 gecikme bedeli yansıtılıyordu. Düzenleme ile 9 Haziran öncesine ait gecikme zamları yurt içi üretici fiyat endeksine göre hesaplanacak. Bu hesaplama yöntemi bir defaya mahsus yapılacak. Araç muayenesini bir yıl geciktirmiş bir otomobil sahibi 205 lira gecikme cezası yerine yaklaşık 14 lira 36 kuruş ödeyecek. 5 yıl muayeneye gelmeyen bir ticari aracın ödeyeceği gecikme bedeli ise 1062 lira yerine yaklaşık 74 lira olacak. Gecikme bedeli aylık yurt içi üretici fiyat endeksi oranına ve aracın muayeneye geliş tarihine göre ufak değişiklikler gösterecek. Gecikmiş muayenesini yıl sonuna kadar yaptıran araç sahipleri bu fırsattan yararlanabilecek. Gecikme süreleri için bir sınır da bulunmuyor.